Selamlar dostlar. Gün geçmiyor ki yine bir yerlerde apaçilik yapmayalım. Yine birilerine dokuz yüz dokuz yüz saplamayalım. Madenler haritasında zalım T kırk dokuzumla tam sevdiğim tarzda apaçilik dolu, trollük dolu bir maç çıkmıştı. Ben de dedim dostlarla paylaşayım. Şimdi T kırk dokuzu biliyorsunuz arkadaşlar. Tarihin görüp göremeyeceği en apaçi tanklardan biri. Bu arada yüz yirmi bir B'ye arkadan beş yüz on dördü vurunca ufak çaplı bir şoklama geçirdi. Orada da kendine gel lan ne oluyor derken öldü, garaja gitti. Deliş değerlerini vereceğim ama maç biraz bu dakikalarda hızlı gidiyor. Arkadaşlar Gold patlayıcısı seksen beş deliyor, dokuz yüz on alfalı biliyorsunuz. Bu arada bir grill geçiyor. Nişanımı alıyorum ama ne yazık ki delmiyor, paletine gidiyor. Delse muhtemelen dokuz yüz bin arası vururdu. Gold patlayıcı mermisi do-, seksen beş delip dokuz yüz on vuruyor arkadaşlar alfası. Normal patlayıcısı yetmiş altı delip dokuz yüz on vuruyor. Heat mermisi ise yüz elli iki delip yedi yüz vuruyor. Oyunun biliyorsunuz, şöyle hatta şu kameradan şöyle göstereyim size. Oyunun en Apache tanklarından biri T kırk dokuz. Benim en sevdiğim tanklardan biridir. Daha önce anlatmıştım troll tankları sevdiğimi. Yani hem hareketli hem spot yeteneği var. Hem mobili-, mobilitesi çok iyi, hem kendi etrafında falan çok hızlı dönen. Üstelik bir de hayvani bir topu var böyle benim sevdiğim tarzda. Tam bunu <laughs> derken elli T P'ye bir dokuz yüz otuz üç saplıyorum. Ve yaklaşık bin altı yüz bin yedi yüz hasara ulaşıyorum arkadaşlar. Bu arada güncelleme geldi sabah. Ondan sonra çekiyorum. V N sekiz sayacı mayacı hiçbir şey yok. Tortoise'u arka motor bölümünden görüyorum. Bir tık geç kaldım atışta. Delmedi, iki yüz vuruyor. Arkadaşlar T kırk dokuzla hesabında olmayanlar için söylüyorum. Ukalalık yaptığımı düşünmeyin.
Spot odaklı değil, hasar odaklı oynarsanız çok eğlenirsiniz. Tabi doğru donanımlarla. Ben bunda düşey dengeleyici, havalandırma, üç seviye atış kontrol sistemi artı eline hakim yönergesi artı azık kullanıyorum arkadaşlar. Bu arada nişanımı alıyorum grille. Yine paletinde kalıyor. dört yüz doksan üç vuruyor. Yani adam dededen yunmuş yukanmış bir adam. Bir türlü delemedim iki atışta. Normalde iki atışta onu garaja göndermem gerekiyordu. dokuz yüz dokuz yüz vurup. Bu arada bir obje iki yüz yetmiş yedi var burada. Bir yandan da buradan benim çıkabileceğimi düşünüyor. Buna kabarıyorum ince ince. Spot yemeden bekliyorum burada. Şimdi kafayı çeviriyor. M V Y algısı kaybedince vuruyorum ama ne yazık ki bu da delmiyor. Heat mermi zaten büyük ihtimalle paletinde kalacak. Hiç vurmayacak. Hani niye yandan görüp heat atmıyorsun diyenleriniz olabilir. Onun için söylüyorum. Palette kalma riski çok olduğu için heat merminin. Biliyorsunuz boşluklu zırha etki etmiyor heat mermi. Palette kalıyor genelde. Patlayıcıyla en azından diyorum bir üç yüz dört yüz vursa yeter. Bu arada Skoda T elli yedi, T elli pardon garaja gönderiyorum. Ama benim şanssızlığım Skoda'dan hemen sonra karşıdan F V açılıyor. Yani şöyle bir on on beş saniye daha bekleseydim muhtemelen F V'yi garaja gönderecektim. Buradan karşıdan grill'e bakıyorum. Tam nişan alamıyorum. O da tam kapanırken atıyorum. dokuz yüz elli dokuz vuruyor arkadaşlar. Ve ben yaklaşık üç K civarı hasara, üç K'yı da biraz geçerek ulaşıyorum hasara. Bu arada bir faz bire doğru yanaşıyorum fakat ölüyor. Oyun çok çabuk çözüldü. Yani tam böyle harita da çok Apache'liğe müsait değil. Olabildiğince troll topumla beraber eğlenmeye baktım bu maçta ama güzel bir sonuç çıktı. Yani T kırk dokuz standartlarında iyi bir hasar, iyi bir oyun oldu. Şimdi önümde bir tane standart B var arkadaşlar. İleride bir Foch var, ee, karşı kayaların dibinde. Benim gözüm oradan açılabilecek avcılarda. Şanslı adamlarmış, kolay kolay açılmadılar. Yani böyle rahat atış bulamadım. F V olsun, bir grill daha var onu olsun, diğer F V var onu olsun. Bekliyorum. Muhtemelen onlar da bekliyor avcılar. Açılmıyor hiçbiri. Buradan bir grillin gittiğini görüyorum. Bir atış yapıyorum fakat tipik T kırk dokuz.
Normalde beş atışın dört buçuğunu kaçırır, yarısıyla vurur. Bana da o denk geliyor bu şeyde. Buradan standart B'ye basmaya karar veriyorum. Artık diyorum üç tane tank kaldı. Gideyim biraz daha eğleneyim. Motor kısmından bir altı yüz otuz üçte ona geçiriyorum. Karşıda bir elli dört lightweight var. Ona doğru basıyorum. Şarfutura alma lan, öldürme diyorum. Bir tane vuruyor. Lan kili bana bırak diyorum. Otomatik nişanı alıyorum ama yetişmiyor arkadaşlar. Böyle T kırk dokuzu bilmeyen arkadaşlar için şöylece apaçi bir tank yani böyle. Benim de çok sevdiğim. Hemen bir maç sonuçlarını göstereyim size. Muhtemelen gene kapatmışımdır unutup. Her zamanki gibi. As madalyası geliyor arkadaşlar. on bir bin üç yüz seksen üç V N sekizlik bir oyun. Müttefik madalyası geliyor. Ekip skoruna bakacak olursak dört bin beş yüz sekiz hasar, iki kill, bin üç yüz otuz iki baz deneyim almışım. E, deneyimde liderim ta kendi takımımda. Detaylı raporlarda on atış yapmışım. dokuz isabetli, sadece üçü delmiş arkadaşlar. Yani şu dokuz atışın altısı yedisi delse muhtemelen yani en az bir iki bin beş yüz, yani yedi bin, yedi bin, yedi bin beş yüz civarı hasarım olurdu. Çok şanssız bir maç oldu. Ona rağmen böyle bir sonuç çıktı yani. İşte yani T kırk dokuzu bilmeyenler varsa kasmasını tavsiye ederim. Benim gibi troll tank oynamayı seviyorsanız eğlenceli bir tanktır. Yani ben de bir renk olsun, bir bonus olarak atayım bu videoyu dedim. Kendinize iyi bakın. Videolara like atmayı, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.